Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bedava yoldaş geldi. <laughs> Enteresan bir şekilde. Bugün onu göstereceğim size. Ona bakacağız. Ondan önce bir iki sorumuz var. Onları bir yanıtlayalım. Ondan sonra geçelim abi. Abi soru: Jurassic World güncellemesi gelecek mi gelmeyecek mi? Bana söyler misin lütfen? Bu soruyu alabilir misin demiş. Jurassic World etkinliği geldi. Güncelleme gelmeyecekti zaten. Antik güzem diyorum. <laughs> Antik gizem geliyor zaten arkadaşlar güncelleme ile beraber. O gelmeyecek. Jurassic World yani etkinlik olarak geldi bitti yani. Onun şeyi yok artık. Abi ne olur al, karakterim bug'lı, oyunu sildim. Yükledim olmadı. Karakter ateş ederken seri eğil kalk yapmıyor. Dikize geç açılıyor ateş. Tuşu kendi kendine duruyor demiş. Ne yapacağım falan filan. Ya büyük bir ihtimalle senin problemin ne biliyor musun? Telefonun dokunmatiklerinde bir sıkıntı var. Belki o algılamasında bir aynı hesabında başka bir telefondan gir, görürsün zaten farkı. Başka bir sebebi varsa da bilenler var yazsın yorumlara. Abi soru: PUBG Mobile Play Market'te UC kazanmak, orada program yükledim demiş. Oyunlar yükledim, coin verdi. Oradan UC alsam hesabıma hiç şey olar mı? Abi ne olur oku, bazı yorumlara baktım 60 UC aldı doğru mu demiş. Şimdi hangi uygulama? 1, 2 Midasba'ya atıyorsa seni, hani puanları topladım falan. Mesela Modern kullanıyorum ben programı. Onda mesela Midasba'dan alabiliyorum UC bedavaya. Hani Midasba'ya atıyorsa sıkıntı yok ama farklı yöntemlerle vermeye çalışıyorsa problem olabilir belki. Hani böyle al ver falan yapıyorlar. Ondan sonra hesabınızda sıkıntı oluşabiliyor. Ona bir bak derim. Evet arkadaşlar, geçenlerde biliyorsunuz bunu iki kere yaptık. İkisinde de ne yaptık biz? Atölyeye geldiğimizde yoldaşlarımıza bakalım. Şuradan göstereyim. Normalde kediyi ve bak bunu süreli şeyden vermişti. Nerede abi? Kediyi 10 UC'ye, köpeği de normalde 10 UC'ye çıkarmıştım geçenki videoda ve kalıcı gelmişti ama süreli vermişti hatırlarsanız. Ve ekstradan arkadaşlar ikinci açışımda da indirim kuponum da vardı. İkinci açışımda kalıcı çıkarmıştım. Kanalda videosu var. Şimdi ne oldu? Şimdi abi hemen şöyle bir göstereyim ben size mesajlar kutusunu. Abi şuraya bakın. Sevgili oyuncu, Holobody etkinlik çark ödül sayfasındaki animasyon sırasında bir görsel hata olduğu için üzgünüz. Gerçek ödül sınırlı bir süre içinde Shiba bilmem ne yoldaşıyken animasyonda gözüken ise kalıcı bir ödül olarak aktarılmıştır. Şimdi bu hata düzeltildi ve verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür diliyoruz. Telafi olarak sana kalıcı bir Shiba işte neyse köpeğini veriyoruz. Zaten kalıcı bir Shiba arkadaşınız varsa etkinlik kurallarına göre işte 13 puan falan veriyor. Bir şeyler veriyor.
Abi bari başka verseydi. <laughs> Alanlar yorumlara çöksün arkadaşlar. Süreli çıkanlara, yani şöyle söyleyeyim. Kalıcı çıkıp süreli çıkanlara yorumlara yazsınlar. Mesaj kutusunda Shiba gelenlere. Şöyle topla diyeceğiz. Tabii biz de bu artık şeye dönüşecek. Ne derler ona? Parçacığa dönüşecek. Vallahi güzel olmuş hani o şekilde vermeleri. Sonuçta oyunun kendi bir hatasıydı. Ve hani herkes de şey yaptı. Belki UC bile harcadınız üstüne. Ondan dolayı iyi olmuş abi. Çıkaramayanlar için sonradan bu şekilde gelmesi çok iyi. Evet arkadaşlar, bu şekilde bedava kalıcı bir şekilde yine ikinci kez <laughs> almış olduk. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Bombayı atalım.
The blue team is unstoppable!
Roza mı? Bak çok bekledim yine mermiyi alamadım ya. Adam şeyde.
Target down! Cover me!
Bak bir tane daha bir keskin nişancı var burada.
Kill!
Hayır hayır. Adamın önüne. Olmaz ama ya.
Clear!
Oğlum niye bu kapıdan çıkıyorlar, camdan çıkıyorlar, sürekli benim önüme geliyorlar.
Blue team!
Adamlar. M24'lü girdi oraya. 2 numara. Tokyo. S1 Tokyo.
No mercy! Cover me!
Ben pustum ya.
Target down!
Oğlum.
2 numara beni öldürdü ya.
Aha. Geliyor geliyor.
Clear! Reloading!
Adam çıkmadı la, inat etti.
Oha! Nasıl ölmedin lan canın? Ay canı ucundaymış ya.
Killing spree for the blue team! The blue team in the lead.
Oğlum vuruyorlar sana. Niye duruyorsun?
Kill! Cover me!
Ha buradalar.
Target down! Reloading!
Ah ya öldü.
Enemy down! Cover me!
Adam eğil kalk yapıyor.
Target down! Reloading!
Oğlum bu kim lan bu Groza? M24'lüymüş. Oha ya. Abi Groza harbiden Groza yani. Adamı şey yapıyor. Helal.
Cover me!
Great. You're about to win.
The blue team is about to
Ah şöyle ya. Hep sen mi vuracaksın ya? Şöyle bir cam fullleyelim.
Reloading!
Blue team victory.
Güzel güzel. Oo Zafer. Uy Zafer ne yaptın lan? 22. Helal. <laughs> Ay anasına ya.
Ya yapıyoruz arada.
Değil mi? Arada oluyor bak. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.